Evet arkadaşlar. Şimdi size Kilimli'den sesleniyorum. Neden Kilimli? Arkadaşlar yirmi beş yılım Kilimli'de geçti. Burada çalıştım. Ee, ve buradan emekli oldum. Kilimli Zonguldak'ın güzel, küçük, şirin bir ilçesi. Ee, şimdi parktayım. Ondan sonra yeni yapılan sahil yoluna doğru gidiyorum. Oradan nereye gideceğim? Deniz kenarına doğru gitmeye çalışacağım. Burada hava güzel bugün. Hava güzel olunca insanlar parkta, e, banklarda oturuyorlar. Evet. Tabii yolun açılması güzel oldu. Çok yakın sürede, çok hızlı bir sürede Zonguldak'a gidip gelebiliyorsun. Bu taraftan bakayım. Karşı tepelik. Şu karşı tepede Aslan, Aslan Kalesi. Biraz esmeye başladı burası. Evet. Evet, koşa koşa geçiyorum bu tarafa. Evet, burada daha yapılacak çalışmalar var. Bunların kalıntıları var. Bu, bu yol daha Filyos'a kadar gidecek arkadaşlar. Filyos projesi kapsamında yapıldı bu yollar. Sahil yolu diyelim. Bu yolun devamı Filyos'a kadar gidecek. Buradan gidecek ama. Burada da işlemler var. Evet, toz duman birbirine karıştı.
Evet. Evet, güzel bir görüntü. Yeşillikler. Çıkabilseydik tepeye, tepeye de çıkabilirdik ama. Evet, Radar Tepe diyorlar. Bunun üstünde Radar Tepe var arkadaşlar. Ee, eskiden askeriye vardı burada. Belli bir zaman sonra taşındı orada. Eskisi duruyor. Belediye sosyal tesisler olarak kullanılıyor. Evet. İşte sahildeki Karadeniz bu şekilde arkadaşlar. Kilimli sahili dediğimiz karşısı limanı, Kilimli limanı. Feneri var. Evet, şu anda balıkçılar denizde balık avlamaya çalışıyorlar. Evet, küçük tekneler var, büyük tekneler var. Evet, çırpınırdı Karadeniz burada. Evet, uzaklarda da gemiler var. Tekneler. Evet. Arkadaşlar, çok şeylerimiz geçti buradan. Ara ara gidip geliyorum ben buraya. Yani evim burada normalde. Geziyorum. Gezgin Mehmet Öğretmen. Karşıda gördüğünüz gibi tüneller yapılmış. O tünellerden yollar geçecek arkadaşlar. Yeni yapılan yol geçecek. Burası biraz soğuk. Ben doğru rüzgar çarpmadan tekrar geldiğim tarafa doğru gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Daha farklı zamanlarda da çekeceğim şeyler olursa gezmeye vaktim olmadı arkadaşlar. Olamıyor daha doğrusu. Ee, çekerdim. Güzel yerleri var. Ee, yani yeşillikli alanlar var. Zonguldak'ta gezilecek, gidilecek yerler var. Bulabilirsek çekeriz. Vakit bulamazsak bir dahaki sefere çekeriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Kilim'de yapılan yeni meydan parkındayım. Güzel bir düzenleme yapılmış. Onu da sizlere çekeyim dedim. Evet. Daha önce buraları atıl bir şekilde duruyordu. Şimdi güzel bir düzenleme yapıldı. İnsanlar buralarda hoşça vakit geçiriyorlar. Evet.
Burada da var. Devamı. Burası eski pazar yeriydi arkadaşlar. Bu taraf, öbür tarafı. Oraları yıkıldıktan sonra buralarda da dükkanlar vardı. Bunlar yıkıldık, yıkıldıktan sonra yeniden böyle bir çevre düzenlemesi, yeni bir dizaynla şey yapılmış oldu. Evet. Güzel de oldu. Etrafındaki dükkanlar şey yaptı, güzel oldu.